Piş. Piş. Hı? Hı? Kardeşlerim neredeler ya bunlar? Allah Allah, nerede bunlar ya? Karşıda bir çubuk var. Yani bir çubuk gibi bir şey işte, uzun bir şey. Bir bakmalıyım. Olamaz. Army, Kumbir ve Pikachu orada. Ne yapıyorlar orada ya? Yoksa o kötüleyici makinesi mi? Olamaz. Oh, az daha beni görüyorlardı. Zor kurtuldum. Hemen bir şey bulmam lazım. Ah, bu da ne? Neyse, bir şey değilmiş. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse neyse. Onların kötüleyicileri varsa benim de iyileyici makinem var. Şimdi iyileyici makinem neredeydi? İşte şu siyah nokta. Orası benim iyileyici makinem. İyileyici. Tamam, görüntüyü artık kapatabilirim. Nasıl olsa birinci bölüm öncesini gördünüz. Evet, gördük. Ami ile Bıcırık düşmanmış. Yani ben ve Bıcırık. Evet. O Bıcırık'ın işini bitireceğiz. Merak etmeyin. Bana bak, bir de işini bitireceğiz diyor ya. Biri mi konuştu lan? Aha. Bıcırık buradaymış. Orada karşımızdaymış. Evet, karşımızdaydı. Sizin haberiniz yok mu ya? Yok. Ama öğrendik. Tamamdır. Onun işini bitirmemiz gerekiyor. Nasıl bitireceğiz? Merak etme. Benim su gücüm var. Benim de ateş gücüm var. Suyla ateş birleşirse taş olur. Bıcırığa taş atacağız. O zaman yerlerinizi hazırlayın. Biz hemen karşı şuraya geçelim. Bunlar gücünü kullanacak. Ben bana da ihtiyacınız var mı? Ha, sen de elektriklersin. Tamam. Herkes hazır mı? Hazırız. Olamaz. Buraya atış yapacaklar. Su. Ateş. Elektrik. Olamaz, bu da ne? Ah, hayır. Ha, demek öyle. Ah. Çok etkilendim ama bunlar bana yetmez. Gelin bakalım. Aha. Lan nasıl girdin sen buraya? Gel bakalım. Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz oğlum? Tış. Aa. Gel bakayım sen buraya gel. Hepinizi hemen iyileyici makineye sokmalıyım çabuk. Olamaz. İyileyici makineye sokacak. Evet, soktum. Bir dahaki bölümde.